Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ne var ne yok? Aslında sizinle ve uzun uzun konuşmak, dertleşmek, sohbet etmek istiyorum. Derken dedim ki hadi ben dün akşam böyle aklımdan geçirdim. YouTube'a bayağı ara verdim. Normalde YouTube'a başladığımdan beri bu kadar ara vermemiştim ve bu kadar düzensiz video üretmiyordum. Yarın bir video çekeyim. Hem sohbet edeyim dedim. Hem böyle güzel bir video olur dedim. Aslında bugün evde öyle çok bir şey yapmayacağım. Günlük rutinimi görebileceğiniz 4,5 aylık bebeğimle. Cihangir bugün 4 ay 13 günlük. Uyku düzenimiz, işte beslenmem falan, hani öyle şeylerden bahsedeceğim. Cihangir'in ağzı pamukçuk oldu. Dudaklarını komple böyle içeriden içi her tarafı pamukçuk oldu. Ben bütün işte su içiriyorum falan, biberonu arada biliyorsunuz takviye olarak mama veriyorum. Hepsini sürekli kaynatsam da ama geçmedi. Ağzına böyle karbonat sürüyordum. Annem en son dedi ki sen emzirdiğin için kendine de sürmen gerekiyor. Onu bilmiyordum. Bir de bu pamukçuk ırsiymiş. Dudaklarının için gördükçe üzülüyorum. Yani çünkü rahatsız eden bir şey ve şu an zaten meme reddi dönemiydi. Tam atlattık dedik. Bu pamukçuk olayı girdi 2 gündür. Şu anda da emmekte çok zorlanıyor. Aslında emmek istiyor ama canı acıyor, rahatsız oluyor ve bırakıyor. Sıkıntılı. Daha sonrasında sizlere anlatmak istediğim ne var? Cihangir'in uyku düzeninden bugün uyuturken bahsedelim. Saat 9'da uyandı. Tabii daha önce 7'de uyandı. Saat 9'da uyandı. 2 saat sonra uyumak istiyor benim oğlum sürekli. Ve uyuduğu zaman eğer ki 2 saat uyursa çok mutlu uyanıyor. Ama evde 2 saat uyuyamıyor ve 1,5 saat falan oluyor gündüz uykuları. Günde 3 uyku uyuyor. İşte 2 saat uyanık kalıyor, 1,5 saat uyuyor, 2 saat uyanık kalıyor, 1,5 saat uyuyor. Günde böyle 3 uykuyla günü tamamlıyoruz. Gece uykuları çok bölünmeye başladı. Yani 4 ay uyku gerilemesi hani dedikleri için çok güzel bir uyku eğitimiyle konuştum. Ücreti birazcık pahalı aslında ama yani görüyorum insanların bebekleri böyle hani bebek arabalarında falan her yerde uyuyor. Çok uyku eğitimi araştırdım. Hepsi uyku eğitimi verenler kendi odasına, kendi beşiğinde bebek bağlı kalıyor. Dışarıda başka yerde uyumuyor asla. Onu reddediyor. Ama bu kadın daha başlamadım. Memnun kalırsam ismini sizinle paylaşırım. Her yerde bebeği uyumasını sağlıyor. O yüzden onunla ücreti ödeyip yola çıkacağız. Ama 5. ayına girdiğimize başlayacağız ki uyku gerilemesini atlatalım diye. Ay çok konuştum. Dedim ya size anlatacak çok şeylerim var. Çenem düştü. Fatma'nın kızı Sümeyye yoğun bakıma girdi. Sonra serviste yattı. Sonra iyileşti, eve geldi. Tam derken sonra bir daha hastaneye gitti. Annem köye gitti onun yanına. Ya böyle hayatımızda her gün böyle bir şeyler oluştu ama Rabbim beterinden saklasın inşallah. Şimdi odamızı toplayalım hep beraber. Kahvaltımızı yapalım. Oğluşu uyutalım. Sizler için giyindim. Video çekiyorum. Umarım bol bol like gelir. Hadi başlayalım.
Foşu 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 foşu. Foşu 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 foşu. Cihangir neredeymiş? C. Ay. Oğluş neredeymiş? C. Bebeğim. Dam didi dam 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 bibi bam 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 bibi bam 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 bam. Süpürgemizin şarjı yokmuş anneciğim. Süpürgemizin şarjı yokmuş annem. Bam bidi bam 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 bibi bam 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 bibi bam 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 bam. Bam bibi bam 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 bibi bam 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 bibi bam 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 bam. Neredeymiş benim oğlum? Haniymiş benim oğlum? Neredeymiş, neredeymiş, neredeymiş? Göbüşlerini, göbüşlerini severim onun. Göbüşlerini, göbüşlerini severim. Göbüşlerini, göbüşlerini severim. Severim. Gel bakalım. Hoppa, of ağır olmuş benim oğlum. Cihangir gece 3'te bir uyanıyor beslenmek için. Uyandığında ben onu yanıma alıyorum. Çünkü yanımda kalırsa çok güzel uyuyor. Emerek uyuduğu için. Ama bir daha emzirip yatağına yatırdığımda maalesef ki uyumuyor arkadaşlar. O yüzden yanımda yattığı için de böyle her sabah böyle elim kolum şey kalkıyorum. Bak burada ne varmış. Dün akşam ay, ben bir kahvaltı yapayım olmuşum. Ben bir kahvaltıyı bence hak ettim. Ha? Süpürgenin dün akşam erken yatacağım dedim. Bana bir güç geldi arkadaşlar. Foşur foşur banyomu çok güzel temizledim ve temiz banyoya kalkmak çok zevkli.
Bu Cihangir'in katlanır küveti. Her gün mutlaka bir kere duş alıyor. Ama doktorumuz şöyle söyledi. Her gün yıkayabilirsin ama her gün köpükleme. Cildi daha çok hassas. Haftada 2 kere köpüklemen yeterli olur dedi. Ama gerçekten çok terleyen bir bebeğim var. Bazen 2 kere de 3 kere de köpüklediğim oluyor ama öyle işte yani. Bana çok sorulan sorulardan hangi mamayı kullanıyorsun? Bu Hip Kompotik diye geçenli kullanıyorum. SMA kullanan etrafımda bir iki tane arkadaş var. Bebeklerin ishal olduğunu söylemişlerdi. Ama biz hep baştan beri hip pardon. Ondan önce bir ara Aptamil aldık. Ben Aptamil'in böyle kötü bir mama olduğunu bilmiyordum. Kabız yapınca hemen bıraktık. Şimdi karbonatlı suyla Cihangir'in bir diğer biberonu var. Onu burada şey yapacağım. Burada bulgur pilavı var. Akşam yeriz. Dolaba koyacağım. Hiç kahvaltı yapmak istemiyor ama hani süte sebep. İşte süt olsun. Sütüm gider. Aç kalınca benim sütüm hemen etkileniyor. O yüzden kendime 2 tane yumurtadan bir omlet yapacağım. Olur. Ben mamayı bu kaşık biberonla veriyorum. Çünkü meme reddi yapmıyor bu kaşık biberon. Ve ben bundan çok memnunum. Birkaç tane daha kaşık biberon şekli var. Onları burası çok çukur. Çocuğun şey yapmıyor. Cihangir bunu böyle damağına bir yapıştırıyor. Böyle emme refleksiyle azar azar içiyor. Ben çok memnunum. Bu arada aşkım galiba bezini doldurmakla meşgul. Kendime arı sütü, bal, polen, propolis karışımından aldım. Şu kavanoza inanır mısınız 1000 TL para verdim. Ama bence hastanelere vermekten 1000 kat iyidir. Bu arada tamamen doğal, yani çok güvendiğim bir yerden aldım. Arkadaşlar biz küçükken babam her akşam ablamın, benim, Ali'nin, Fatma'nın ağzına şöyle bir tatlı kaşığı, bir çay kaşığı verirdi. Onun kıvamı biraz daha katıydı ama. Ve biz hasta olmazdık, yani hastalıklı bir çocukluk geçirmedik. Mevcutta biliyorsunuz dünya kadar virüs var. En azından dedim ki Cihangir'e sütümden geçer. Bir de ben de emzirdiğim için saçlarım öyle döküp kel kalacağım diye korkuyorum. Sonradan geri çıkıyormuş ama. Yani böyle demir, D vitaminlerim çok düşük benim. O yüzden kendim içiyorum. Can'a da içiriyorum. Can çok içmek istemese de. Bismillahirrahmanirrahim.
Senin gülen yüzüne kurban. Bu kalmış oğlum ekmek. Evde ekmek sadece bu kalmış. Bu serseri kalbim. <laughs> Ona şarkı söylememe bayılıyorum. Yani sesim çok kötü ama olsun. Evde ekmek yok. Çay demlemeye üşendim. Bu nasıl bir kahvaltı ya? Çok şükür. Bir sürü Allah'ım vermiş bize. Bu arada lütfen videonun altına böyle videolar gelsin mi? Hoşlanır mısınız? Yoksa Hatice evde tek başınasın. Hiçbir şey yapmıyorsun, biz seni neden izleyelim mi diyorsunuz? Merak ediyorum. Çünkü bir kesim var. Sürekli bu arada beğenenler lütfen videoyu devamlı çekmemi isteyenler like'lasın. Abla ne yaparsan çek, bir şey yapmasan da çek, biz seni görmek istiyoruz yazıyorlar. Bir kesim var. Hep kendini tekrarlıyorsun, çekme artık. Ben de çocukla çok da çekemiyorum ama çalışırız artık. Sen de alıştık değil mi Cihangir'im? Değil mi? Annem hep derdi ki büyüdükçe daha çok tatlanacak. Ben de o ilk yeni doğduğu zamanlar diyordum ki uf ya hiç büyümese neden öyle diyorlar falan. Gerçekten büyüdükçe, size tepki verdikçe böyle canınızdan daha farklı oluyor yani gerçekten. <laughs> Şimdi kendime emziren anne çayından yapıyorum. Ben bu çayın çok etkisini gördüm. Bu böyle 5-6 dakika demlenecek sıcak suda. Arkada da Cihangir'in sesini duyuyorsunuz. Şu an o uykuya girme ağlaması. Böyle ağlayarak uykuya giriyoruz. Şimdi ben telefonu sabitleyeceğim. Ben farkında olmadan bir rutin oluşturmuşum. Cihangir kundağa girecek, ağzına emziği verilecek. Piş piş ninisi açılacak, o şekilde uyuyor. O rutinini yapacağım şimdi, sallayacağım. Size de hızlandırma çekeceğim. Uyutacağım ben seni şimdi.
Cihangir uyandı. Arkadaşım geldi. Biz onunla güzel bir kahve içtik. Ama o sırada hiç çekim yapmamışım. Cihangir de o sırada yanımda oturarak böyle oyun halısında oynuyordu. Şimdi biz markete gidiyoruz arkadaşlar. Cihangir'e şöyle bir iki oyuncağını elime aldım. Yakın zaten market. Bebek arabasıyla çıkartacağım. Bizim oğlanın boyu uzun olduğu için bebek arabasını bu şekilde kullanıyoruz artık ama tabii bu modda değil. Dışarı çıkarken mutlaka zincirini takıyorum emziğine çünkü çok düşürüyor, atıyor. Çok yollarda emzik aradığım olmuştu. Şimdi hazırız, gidebiliriz. Gidiyoruz bakalım. Aha, aha da bu da düştü. Tüh. Şimdi markete geldik. Ben biraz eksiklerimi aldım. Bu arada şu Maltana'nın ananaslısına bayılıyorum. En son bir tane vardı. Onu da ben aldım herhalde. Bir tane aldım çünkü. Şeftali ve armut da çok güzel. Ananası muhteşem ve çok güzel süt yapıyor. Bir de multimalt diye bir şey var burada. %100 malt ve hurma suyu. Bunu denemek istiyorum kendim için. Alacağım bunu da. Arkadaşlar marketten çıktım ama kavga dövüş çıktı. Yani çok saçma olay yüzünden çok büyük bir kavga çıktı. Bütün market çalışanları, marketteki müşteriler falan dur bize baktılar. <laughs> Ne oldu biliyor musunuz? Tam kartımla ödeme yapacağım. O anda o kartımda para bitmiş. Böyle otomatik olarak hani faturalar düşüyor ya hesabımızdan. Otomatik faturalar düşünce o kartımda para kalmamış. Ben de kasada EFT yapıyordum. Arkamda da kadın acelesi varmış. Bağırmaya başladı. Kasaya gelmeden önce halledeceksin. O zaman sıraya girme falan filan. Ama ben hani kartımı red verdikten sonra bunu fark ettim. Yapabilecek bir şeyim yoktu yani. Bütün ürünler geçirilmişti. Ben de dedim ki aceleniz vardı, insanlara bu şekilde bağıramazsınız siz. Buna hakkınız yok.
O söyleniyor, ben söyleniyorum falan. Sonra kadın dedi ki, dedim ki susar mısınız ya dedim. Ne kadar büyük edepsizlik yaptınız sizin dedim. Çünkü çok kötü hakaret edercesine bağırıyor. Ondan sonra edep sende var değil mi? Şu kafandakine bak şöyle böyle hemen tesettüre laf. Dedim ki siz kim oluyorsunuz? Benim tesettürüme siz hiçbir şey söyleyemezsiniz. Buna hakkınız yok. Allah'ım hemen başörtüye bağırmaya başlayınca orada sırada bekleyenler de, tabii çalışanlar hiç ses etmedi. Sırada bekleyenler de sen kim oluyorsun kızın başörtüsüne laf söylüyorsun falan böyle kavga. Sonra millet de benden taraf olunca bunlar kaçıp gittiler bir nevi. Ne kadar saygısız insanlar var ya. Marketten geldik ve uyku krizi. Uyku vakti yani tam 2 saat oldu uyanalı. Ama 2 saat olduğu anda böyle başlıyor. Mesela altını hani temizleyeyim, temiz bezle yatırayım, ağzına emziğini vereyim, emzireyim, öyle uyutayım. Yok yani o kadar böyle sanki uyku saati 2-3 saat geçmiş gibi bir anda ağlamaya başlıyor. Anneciğim. Anneciğim oralara bez de sermedim altına. Beni panik yaptırdın. Ne bir tanem ne. Annesini verene kurban olsun. Ne güzel verdi, zahmetsiz verdi, eziyetsiz verdi. Ya sağlıkla verdi seni bana çok şükür. Çok sıcak kızlar. Bu üzerindeki tulum da hesapta 9 aylık. Bilmiyorum, bazı markaların kıyafetleri çok küçük, bazılarınkisi kalıbı büyük yani. Evet. Şimdi Cihangir'i uyutmadan önce emzirince biraz rahatladı. Aldıklarımı göstereyim. Sleepy'nin bu 3 numara bezi normalde 9900 TL'ye satılıyor. 78 TL'ye indirime düşmüş, aldım. Ama artık 4 numaraya geçeceğiz gibi. O yüzden bir paket aldım. Bir tane hip mama aldım. Aslında evdeki bitiyor diye ne olur ne olmaz. Hani bazen hiç emmek istemiyor. Yanımda bulunsun diye aldım ama internetten sipariş vereceğim. 268 TL'ydi. Filede internette de 240 TL'ye kadar vardı. Bu Boles Köylü markasının köy tavuğuymuş. Bayağı güzel dediler. O yüzden aldım. Aslında ben normal dolaptan almak istedim ama bu dondurulmuş şekilde. Bugün tavuk yapmak istediğim için fileye gittim. Yoktu. Bir de bunu bu mantı almıştım. Ben buna bayılıyorum. Bundan aldım. Bir de bunu internette görmüştüm. Bayağı böyle sevmişlerdi. Ben de denemek istedim. Yani normal tavuk bulamayınca bu akşama bunu yapayım dedim. Bulgur pilavın yanına. İşte tavuk alacağım diye çıtır pane harcı da aldım. Dereotu aldım. Güzel süt yapıyor. Şey aldım.
Bundan aldım. Adını söyleyemedim. Maltına'dan aldım. Eşime sandviç yaptığım için sandviç ekmeği aldım. Ve bir tane poğaça yemiştim. O var burada. Ben sandviçlerini koyarım. Evet, benim oğluş kıvrandı. Tamam. Ben oyalanıyor diye bunları göstermek istemiştim. Hemen bakıyorum. Duyan uyudu. Hatta 3.38 falandı. 5'i çeyrek geçiyor. Günaydın. Göbüş göbüş göbüş. Göbüş göbüş göbüş. Azıcık yüzüstü yatarsan bence. Niye böyle yaptın? Sen severdin yüzüstü durmayı. Gazını çıkarırsın diye oluşum. Aa, düşüreceksin kendini şimdi. <laughs> Merhaba bebek adam, nasılsınız? Uyudunuz, dinlendiniz mi? Ha? Ay yerim seni anneciğim. Arkadaşlar şimdi benim gardırobum çok dağınık. Hem de çok çok dağınık. Cihangir burada ana kucağın oyun halısında yatağın üstüne yanıma aldım. Şu gardırobı durun size göstereyim. Cihangir böyle benim yanımda oyun halısında. Yatağın üstüne koyuyorum böyle. Şurada aynası var. Aynadan kendini görüyor. Gördükçe de gülüyor. Şimdi Allah gizlimiz saklımız yok arkadaşlar. Bu dolabın hali nedir? Bu nedir bu? <laughs> Şimdi burayı toplayacağız beraber. Arkadaşlar akşam kocam dağıtsın diye bütün dolabı toparlamışımdır. Yani inanın ki bu dolabı sadece Can öyle dağıtıyor. Yukarıda işte çantalarım var. Cihangir doğduktan sonra sadece bebek çantası taktığım için yukarıda plaj çantası, işte kol çantalarım falan var. Burada Can'ın tişörtleri var. Dışarıda giydiği tişörtleri var. Burada kotları var. Burada alt üst pijamaları var. Evde giydikleri var. Altta benim kıyafetlerim var. Böyle genelde video çekerken falan işte markete, bakkala giderken ev giyim diye düşünebilirsiniz. En altta da böyle çok giymedim. Arada giydiğim şeyler var. Biliyorsunuz gardırobum yok benim. Yani yatak odası takımı olarak bir gardırobum yok. O yüzden böyle birazcık sıkış mıkış oluyor. Küçük evi Temizlemek çok kolay. Masrafı çok az küçük evin. Ne bileyim işte koyacak yeriniz yok diye bir şeyler falan da alamıyorsunuz küçük eve. Ama mevcutta birazcık böyle ittire ittire oluyor. Mesela az önce bayağı Can'ın burada kışlıkları vardı. Çok söyledim ona çıkar diye. Annemlerin evinde biliyorsunuz ki Fatma ile benim yatak odam vardı. Genç kız takımı vardı. İki baza, bir tane gardırop. O gardırop bomboş duruyor. Annem üst kata kendine yatak odası yaptığı için. Ali'ye verdim, dedim ki o gardırobun içine koy. Bizim kışlıklar orada. Bizim kışlıklar bir de bu evde olsa, annem böyle yakın olmasa ben nanayı yedim yani gerçekten. Böyle toparlandı. Gelin görün ki Can ne yapıyor biliyor musunuz? Mesela şuradan kot pantolon çıkar. Ben niye bu videoda Can'ı bu kadar şikayet ediyorum? Bu video, bugün mesela kot çıkartacak. Bunu buradan böyle çekip alıyor. Hani şunları böyle şöyle kaldırayım, altına alayım falan. Aa. Mesela buradan bakıyor böyle çeke çeke alıyor. Hepsi devriliyor. Can, bu videoyu sana izleteceğim. Seni herkese şikayet ettim hayatım. Şimdi bu mızmızlandı. Aslında uyandı, beni çok emdi. Hatta emdikten sonra bayağı da kustu yani. Tok ama galiba oyun havasında yatmaktan sıkıldı. O yüzden onu camdan dışarı bakatacağım. Can galiba geç kalıyor. Aradım çünkü henüz işten çıkmamış. Şimdi bulgur pilavım vardı zaten. Şunlardan almıştım ya arkadaşlar. Ben daha böyle işlenmiş bir şey sandım ama daha ve hazır çıtır tavuk yapılmış yani. Bol yağdı aslında ama ben az yağda şöyle kızartacağım kendime 2 tane. Can'a da 3 tane kızartırım. Bence yani tadına bakmadım. Tadına bakınca tavsiye edeyim. Ama bu mantık güzel. Benim oğlum hala ağlıyor. Bilmiyorum neyi var. Gazı da açıktı. Karnı da çok tok. Neyse, akşam güneş çok güzel vurdu. Ben şimdi yemeğimi yiyorum. Burayı şimdi filesini hazırladım. İçeride ağlıyor. <laughs> Banyosunu yaptıracağım şimdi. Her gece uykusu öncesi banyosunu yaptırıyorum. Çünkü çok aşırı terleyen bir bebek Cihangir. Şimdi banyosunu yaptırım, sonra geleyim. Şimdi duştan sonra her gece muhakkak böyle masaj yapıyorum. Tatlı bir yorgunluk veriyorum bedenine. Daha sonrasında güzel bir uyku çekmesini sağlıyorum. Bu da bizim gece uykusu rutinlerimizden bir tanesi. Ama kışın bu rutini ne kadar devam ettirebiliriz bilmiyorum. Çünkü şu an hava çok sıcak olduğu için bu kadar çok duşa giriyor Cihangir. Bazen gündüz bile duşa sokuyorum. Ama havalar soğuyunca nasıl olur inanın hiç bilmiyorum. Her tarafına şöyle güzel güzel masajlar yapıyorum. Arkadaşlar evet, benim bir günüm tam olarak böyle geçiyor. Hatta bugün Cihangir huzurlu, mutluydu çok şükür. Uykularını uyuyabiliyorsa, karnı toksa öyle çok zor bir bebek değil. Ama uyku saati girdiği anda böyle krize giriyor. Bir anda böyle çığlık basıyor.
Dediğim gibi ben uyku eğitimi almayı düşünüyorum. Çünkü sadece evde kundakla hamakta, gündüz hamakta uyumak istiyor. Gece uykusuna götürürken de işte ayağımda sallıyorum. Bırakıyorum. Ondan sonra bir süre sonra böyle bir saat sonra uyanıyor. Sonra bir daha yediriyorum, işte yanında yatıyorum birazcık. Birazcık böyle poposuna pat pat yapıyorum. Sonra bir daha uyuyor. Öyle gece uykusuna geçiyor ama gece 1.30'da falan uyanıp bütün sabaha kadar yanımda kalırsa güzel uyuyor işte. Yani genel olarak bunlar için uyku eğitimi almak istiyorum. Bayağı da araştırdım. 2 kişi var. İşte bir tanesinde karar kıldım sanırım. Öyle. Umarım uyku eğitim konusunda da başarılı oluruz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız bol bol like atın. Yorumlarda da belirtin. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.